De bu. Annemiz de bu. Güzel yumağımın yumağı. Oh bebeğim benim. Kuçuların oraya niye gittin bebeğim sen ya? Kuçuların oraya. Orada bebekleri nasıl alacağız biz senin? Gelmiyorsun da. Şu güzelliği kahvemdeki. Kahvem benim kahvem. Hı. Çok tatlısın bebeğim çok. Kıtır kıtır yesin benim kahvem. Kahvem benim kahvem. Hadi geç bebeğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım yesinler kıtır kıtır. Tamam, gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler hadi bakalım. Kıtır kıtır yesin güzel gözlüm. Sürmeli gözlü kızım benim. Sürmeli gözlüm benim. Kaplan kızım. Kıtır kıtır yesin. Kıtır kıtır yesin bebeğim. Kıtır kıtır yesin hadi bakalım. Hı. Kıtır yesin benim bebeklerim. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kara kızım sen de gel, sen de gel. Güzel kızım gel bebeğim gel.